Efendim, Kesim Adam'ın yeni bölümüyle tekrar karşınızdayız. Bildiğiniz üzere şanslı kadınları çevirdiğimiz bir konsept başlattık ve kapımızın önünden geçen kadınların saçlarını ücretsiz bir şekilde kesiyorduk. Fakat havaların soğumasıyla bunu bir süre ara vermiştik ama şu an havalar tekrar ısındığı için tekrar sahalara çıkma kararı aldık ve Kesim Adam artık sadece Crea'nın önünde değil, tüm İstanbul'da her an karşınıza çıkıp sizi sıradaki şanslı kadın yapabiliriz. O zaman hadi bugünün şanslı kadını beraber bulalım. Beni takip et. Sokaklardan çıktık, parklara geldik. Parklarda da hiç insan yok şu anda. E bayram arifesi normal gerçi, doğal olarak. Bakalım bir kişi ya, bir şanslı kadın arıyoruz. Hadi devam edelim. Biz burada çekim yaparken bir hanımefendi geldi arkamızda, kitap okuyor şu anda. Bir ona soracağız. Bakalım istiyormuş, sıradaki şanslı kadın olacak mı? Ben de merak ediyorum. Hadi gel beni takip et, birden gidelim yanına. Merhabalar. Rahatsızlık vermeyeceksek çekim yapıyoruz ama sorun var mı?
Ee, ne için olduğuna bağlı.
<laughs> Biliyorsunuz yarın bayram ve bir kadınımızı mutlu etmek istiyoruz. Saçlarınızı isterseniz ücretsiz olarak kesip bakımınızı yapabiliriz. Bizim bir konseptimiz var şu an YouTube'da, Kesim Adam diye. Şu an Kesim Adam Crea engin'de bizleri bekliyor sizin saçlarınızı kesmek için. Kendisi de çok sabırsızlanıyor. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa...
Evet, saçlarım biraz kırıldı ama bu kadar e, sosyal yardıma konu olacak <laughs> derecede olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Ya sosyal yardım deneyim de konsept çatısı altında.
Bu hangi e, kuaför demiştin?
Crea Professional iki sokak arkada e, Kesim Adam tarafından kesiliyor. Kendisinde kesimleri gayet güzel. İsterseniz gösterebilirim.
Evet, bakarsan.
Tamam. Şöyle bir şey.
Bir de benim saçım gibi olan birisinden bakarsan.
Göstereyim, göstereyim.
Ha, şu şu.
Evet. <laughs> Bence güzel bir şey olur ya. Ne düşünüyorsunuz?
Bence de olur.
Yapalım mı?
Ee, ne şimdi mi?
Bir, bir, bir saatinizi alacağım, evet.
Tamam, olur.
O zaman toparlanın, gidiyoruz. <laughs> Şu arkamdaki hanımefendi biraz önce reddeden hanımefendi değil mi? Evet, biraz önce reddedildim de.
Kim bu şanslı kadın, kesim adam, geçsene kapımdan. Kesim adam, geçsene kapımdan.
<laughs> Ve namı değer Kesim Adam. Engin Bey, biz geldik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugünün şanslı kadını Elif Hanım.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Engin Bey.
Çok memnun oldum.
O zaman ben sizi baş başa bırakıyorum. Şimdiden geçmiş olsun size.
Buyurun. Buyurun Elif Hanım. Böyle alalım sizi. Saçların rengi çok güzel gözüküyor bu arada.
Teşekkür ederim.
Ne yapacağız saçlarını? Kesecek miyiz?
Keselim.
Keselim. Nasıl düşünüyorsun?
Nasıl keseceğiz? Katlı ama arka taraflarda kat istemiyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Saçının boyundan, boyundan kısalmasını istiyor musun?
Sadece önde. Kesinlikle istemiyorum.
Boydan hiç kesmeyelim mi? Tamam. Saçının önlerinde biraz kat oluşturalım. İnce katlar oluşturalım. Saçların biraz da ince telli olduğu için sönük gözüküyor.
Hı hı.
Biraz da hacimlendirelim diyorum saçını. Ne dersin? Hacim sever misin?
Tabii ki. Ne yapacağız peki hacimlendirmek için? Ekstra arkaları da mı keseceğiz?
Ya aslında ekstra arkaları kesmeyeceğiz ama şu üst kısımlarında çok ince katlar oluşturacağım. Ama onlar böyle seni hiç rahatsız edecek katlar olmayacak. Yani baktığında göreceğin bir katlar olmayacak ama tepe kısmı biraz doku kazandırmak adına biraz kat oluşturmamız gerekiyor. Hı.
Saçlarım kopuyor sürekli.
Sebebini bilmiyorum.
Hı hı.
Şu ortalardan kopup gidiyor. Yani kat atmamız bunları tetikler mi? Buna bir etki eder mi? Olumlu ya da olumsuz.
Bu tepe kısımdan mı kopuyor? Tepe kısımdan mı?
Tepeden kopuyor, ortadan kopuyor, dipten dökülüyor.
Saçını düzleştirici kullanıyor musun?
Ee, son iki aydır hiç kullanmıyorum. Hiç kullanmıyorum hem de.
İki aydır. Ha, öncesinde çok mu kullanıyordun?
Kullanıyordum.
O düzleştirici kullandığın zamandan kalan hasarlar vardır saçında ama onlar da bitmek üzeredir yani. O düzleştirici yaptıysan geçtiğimiz dönemlerde o saçının kopmasına sebep olur. Onu zaten bırakmışsın. Ama iki ay çok uzun bir zaman değil bunu bırakman için. Birkaç ay sonrasında o kopmaların bayağı bir azalmış olur. Daha önce kopmuyordu değil mi çünkü?
Hiç kopmuyordu saçlarım.
Önceden.
Daha gürdü, çok çabuk uzuyordu.
Hı hı.
Saçlarımla ilgili hiçbir sorun yaşamıyordum. Doktora da gittim bu arada.
Evet.
Folik asit ve demir takviyesi kullanıyorum. Onun dışında başka bir takviye kullanmıyorum.
Hı hı.
Şimdi böyle dışarıdan bir düzeltmeye ihtiyaç duyuyorum. O yüzden
O iş bizde.
tamam, size güveniyorum.
Peki önlerini biraz kısaltalım mı? Ne dersin?
Ne kadar?
Mesela şu elmacık kemiklerinden başlayan biraz katlar oluşturalım mı? Şunu sever misin ya? Şu görüntüyü. Şöyle göstereyim.
Sever miyim?
Bir dakika.
Olur ya, deneyelim.
Sevmiyorsun anlaşılan. O zaman daha uzun yapalım. O katları o kadar kısaltmayalım.
Yok, elmacıktan başlasın. Bir şey yapıyorsak görünsün isterim yani. Farklı dursun.
Biraz da belli olsun değil mi?
Aynen.
Tamam.
Olmazsa uzar kökü bende <laughs> diye düşünüyorum.
O zaman ben anladıklarımı bir anlatayım.
Tamam.
Saçının boyundan hiç kısalmasını istemiyorsun.
Evet.
Sadece biraz saçında hacim kazandırmak istiyorsun.
Hı hı.
Ve önlerde biraz katlar olacak.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Tamamdır. O zaman saçlarını yıkayalım ve başlayalım.
Tamam.
Buyurun. Saçının boyundan çok az, böyle bir yarım santim kadar en ucunda kırıklar var. Orayı alayım mı?
Tamam.
O kadar az kestim ki saçını hiç e, fark etmeyeceksin bile.
Bakayım.
Bak şu kadar.
Gerçekten ilk defa kırıklar alındı yani. Saçım ortadan gitmedi. Teşekkür ediyorum.
Her zamanki gibi ilkleri yapan bir kuaför olarak. Korkuyor musun Elif?
Vallahi çok korkuyorum. Ama size güveniyorum. Sayfanıza baktım, diğerleri gibi güzel olmazsa.
Ya daha güzel olursa?
Pozitif düşünmek desen var.
Ama önce bir e, negatif düşündün sanki. İlk negatif mi düşünüyorsun sen?
Ben mi?
Evet.
Yapıyorum ya.
Değil mi?
Evet. Ama yapmamaya çalışıyorum. Tam bir Roma şeyi değil mi duruşum falan?
Heykeli.
Evet. Adını koyamadım, tarih bilgim yetmedi. Ben düzgün duruyor muyum?
Çok iyi şu anda.
Saç kesmek çok zor değil mi?
Yani benim için çok kolay. Ya da ben her gün yaptığım için bana artık kolay geliyor bu iş.
Siz ne kadar zamandır saç kesiyorsunuz?
Yani söylesem inanmazsın belki ama e, tam yirmi altı sene falan oldu.
Of. Saçımızın daha fazla uzaması için ne yapmalıyız?
Saçınızın daha fazla uzaması için Bitkisel mi önereyim yoksa kimyasal mı?
Bitkisel.
Bitkisel. Sabahları <laughs> aç karnına. Ama ilk kalktığın anda olması lazım yani.
Sabahları aç karnına turşu suyu içmeyi tavsiye ederim. Acılı.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Saçlarımız çok çabuk yağlanıyorsa ne yapmamız lazım?
Hmm, sabah ee, saçların çok çok yağlanıyorsa ne yapman lazım? Saçlarını az yıkaman lazım.
Başka?
O kadar.
B planı yok mu?
Gerçekten az yıkaman lazım. Ee, ayrıca az şampuan yapman lazım. Yani kesinlikle bir şampuan yapmalısın. İki değil. Saçının böyle evet gıcır gıcır olmasını bekleme.
Öyle mi?
Saçların temizlenmiyormuş gibi hissedebilirsin İlk başta ama sonrasında alışacaksın ona. Saçlarını biraz yağlı bırakırsan yani saçın yağlanmayacak. Saçındaki yağı ne kadar arındırırsan o kadar saçların yağlanacaktır.
Kesim adam. Kim bu şanslı kadın kesim adam? Geçsene kapımdan. Kesim adam. Geçsene kapımdan kesim adam. Geçsene kapımdan kesim adam. Saçta fark yaratan kesim adam.
Evet Elif, gözlerini kapat. Kapat, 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 kapat. Hala görmedin değil mi? Yaslan geriye, yaslan. Hazır mısın?
Hı hı.
Bir dakika açma.
Selim Bey.
Ve
Bir şey söyleyeceğim, çok güzel.
bu saça herhangi bir şey yapmana gerek yok. Bir de böyle tepeden toplarsın. Beğendin mi?
Evet.
Elif bayağı yakıştı.
Şey miyim ben, matmazel?
O zaman
Excusez-moi. Şu an bakımımı yaptırıyorum. Aslında bu yoktu, içlerinden gel.
saçlarının rengini biraz koyulaştırmak istemiştin ama bence koyulaştırmamamız daha doğru bir karar oldu. Saçın rengi bence gayet güzel gözüküyor. Sana da yakışıyor.
Ama saçım rengi güzel değildi. Bakımdan sonra güzel oldu. Protein bakımından sonra güzel oldu.
Tabii bakımın da etkisi oldu.
Bakım neden rengini etkiledi? Koyulaştırdı mı? Ne yaptı? Çünkü koyulaşmadı da, açılmadı da ama o kızıllığım gitti.
Saçın sı- Hı, saçın üzerindeki pul tabakasını kapattığı için saç daha fazla parlak bir görünüm kazanıyor. O yüzden saçların daha açıkmış gibi gözüküyor.
Peki etkisi gidecek mi?
Etkisi tabii zamanla gidiyor. Yani ortalama bir üç dört ayda bir yaptırabilirsin bir protein bakımı. Yani böyle canlı ve parlak kullanmak istiyorsan eğer ki tavsiye ederim.
Tabii ki istiyorum. Buna devam ettiririm. Çok önyargılıydım. Asla istemiyordum.
Şöyle bir de bir toplayalım mı?
Kesimi müthiş oldu. Hı?
Şöyle bir toplayalım mı saçını, bir bakalım.
Olur.
Önler nasıl gözüküyor.
Matmazel.
Ya bayıldım.
Beğendin mi?
Evet. Ellerinize sağlık. Sanki beni baştan...
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Gerçekten bayıldım. Ellerinize sağlık.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir değişim oldu.
Evet. Çok uzun süredir hiç saçımı kestirmemiştim.
Umarım.
Size güvendim. Boşa çıkarmadınız. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz sana.
İyi ki parkta bulmuşsunuz beni.
Ayaklarına sağlık. <laughs> İyi ki.
Kesim adam. Kim bu şanslı kadın kesim adam? Geçsene kapımdan. Kesim adam. Geçsene kapımdan kesim adam. Geç.